Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bu konuşmayı bakanınızın ifadesiyle geri zekalıya anlatır gibi anlatmayacağım. Onu kendisi yapar. Ben vicdanı olan, izanı olan, ahlakı olan, vatan sevgisi olan, Allah korkusu olan herkesin anlayacağı şekilde anlatacağım. L G S sınavı oldu, bir soru önergesi verdim. Dedim ki Sayın Bakan, yedi yüz on dokuz öğrenci tam puan almış. Bu öğrencilerin bana okullarını, bu öğrencilerin bana illerini ve perde arkasına cevap ver. Bakan Bey lütfedip bu parlamentoyu, bu meclisi muhatap alıp bir tek satır cevap vermemiş. Beni aramamış, bana bilgi vermemiş, parlamentoya bilgi vermemiş. Yalan yazmadım, şimdi anlayacaksın. Yalancı olan sizsiniz. Ben şimdi anlatacağım. Tahammül edin, tahammül. Tahammül edin, tahammül. Tahammül edin.
Sayın Çömez bir saniye.
Bakın Bursa'da, Bursa'da bahse konu, Bursa'da bahse konu, Bursa'da bahse konu. Sayın Başkanım susarlar mı lütfen, istirham ediyorum.
Sayın Çömez bir saniye, bir saniye. Sayın milletvekilleri lütfen. Bakın sayın milletvekilleri, sizin grup başkan vekili, sizin grup başkan vekilinize üç kez söz verdim lütfen. Lütfen dinleyelim lütfen. Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri lütfen. Ara vermek zorunda kalacağım lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen. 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 Sayın Çömez devam edin lütfen. Sayın Çömez.
Sayın Başkan, Sayın Başkan süre vereceksiniz umarım. Çok teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi doğruları duymaya cesaretiniz yok, yüreğiniz yok. Bu bahse konu, bahse konu okulun resmi sitesinde yayınlanmış. Niye bunu inkar ediyorsunuz? Alın görün bakın, alın görün ve utanın söylediklerinize. Liselere giriş sınavında tam beş yüz puan alarak Türkiye birincisi olan öğrencilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Peki benim sorularıma cevap vermiyorsunuz. Madem doğru değil, benim sorularıma cevap veremiyorsunuz. Bunu söyleyecek cesaretiniz yok. Bunu söyleyecek siyasi ahlakınız yok. Bunları nereden yayınlıyorsunuz bunları? Bunları nereden yayınlıyorsunuz? Siz, siz WhatsApp gruplarında yayınlanmış olan, başkanım istirham ediyorum.
Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen ama. Hatibi dinleyelim lütfen. Lütfen rica ediyorum.
WhatsApp gruplarında sorular P D F olarak yayınlanmış. Cevap veremiyorsunuz. İşte C H P'nin sayın milletvekili açıkladı. Ben size, ben size bunların hepsini gösteriyorum. Okulun resmi sosyal medya hesabında teker teker ifade ediliyor.
Yürekten tebrik ediyoruz öğrencilerimizi diyor. Bunlara cevap verebilecek izanınız yok. Bunlara cevap verebilecek siyasi ahlakınız yok. Ve Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı bana cevap verebilecek bir ahlaka sahip değil. Ve maalesef demokratik teamüllere aykırı bir şekilde burada verecek cevabı olmayan aziz Türk milletine şikayet ediyorum bu grubu. O zaman şunu yapalım, bir dakika, şunu yapalım, bir dakika, bir dakika. Haklı mısınız kardeşim? Haklı mısınız? Tamam. Biraz sonra İYİ Parti bir araştırma önergesi verecek. Hodri meydan. Cesaretiniz varsa kaldırın elinizi, kaldırın ellerinizi. Bunlara cevap verin.